Bismillahirrahmanirrahim. Nahiv genel tekrar alıştırmalarına devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şu birinci cümlede kalmıştık. Es-seyyaratu tugarribul mesafete beynel müdüni. Es-seyyaratu arabalar, tugarribu yaklaştırır. El mesafete mesafeyi, beynel müdüni şehirler arasındaki mesafeyi arabalar yaklaştırır. Bu cümlede arkadaşlar e, öncelikle cümlenin türüne bakıyoruz. Es-seyyaratu diye başlamış, yani isimle başlamış bir isim cümlesi. Ve isim cümlesindeki ilk isim de müpteda olur. Es-seyyaratu müptedadır. Damme ile merfudur. Çünkü cem-i müennes salimdir. Tugarribu arkadaşlar yukarıdaki gibi yakra'uda olduğu gibi tugarribu öncelikle bir muzari fiildir. Başında nasb ya da cezmedat bulunmadığı için damme ile merfudur. Tugarribu içerisindeki gizli hiye ile birlikte arkadaşlar fiil cümlesi olur ve fiil cümlesi haber olarak mahallen merfudur. Es-seyyaratu müptedadır. Tugarribu fiil cümlesi haber olarak mahallen merfudur. Yani dikkat ederseniz e, tugarribu'ya iki açıdan yaklaştık. Bir, fiil olarak fiil olarak baktığımızda başında nasb veya cezmedatı olmadığı için damme ile merfu. İkinci bakış açımızda cümle olarak, yani tugarribu içerisindeki hiye ile birlikte fi- fiil ve fail olarak fiil cümlesi haberdir, müptedanın haberidir ve mahallen merfudur. Yani normal fiil olarak damme ile merfu, haber olarak mahallen merfu olmuş oluyor. Tugarribu fiil, hiye fail içerisinde el mesafete, bu da arkadaşlar mef'ulün bih oluyor. Dolayısıyla el mesafete mef'ulün bihtir, fetha ile e, mansuptur çünkü müfret bir isimdir. Beyne mekan zarfıdır. Arkadaşlar mekan zarfıdır, fetha ile mansuptur çünkü müfret bir isimdir. Aynı zamanda muzaftır arkadaşlar. Zaten bu mekan, zaman mekan zarfları genellikle böyle muzaf olarak geliyor. Arkasından bir muzafın leh gelir. Ee, Beynel müdüni, şehirlerin arasında. El müdüni de muzafun ileyhtir. Kesre ile mecrurdur çünkü cem'i teksirdir. Medine kelimesinin çoğuludur. Cem'i teksir olan bir ifadedir. Arabalar şehirler arasındaki mesafeyi yakınlaştırır. İkinci cümlemiz İttecehetis seyyaratu nahvel yemini. Araba sağa doğru yöneldi. Bu cümle <clears throat> fiille başlamış arkadaşlar. İttecehe İttecehet zaten şu sakinte fiillerin sonuna bitişir. Mazi fiillerin sonuna bitişir. İttecehetis seyyaratu araba yöneldi. İttecehet fiil, es seyyaratu faildir. E, damme ile merfudur. Çünkü müfret bir isimdir. İttecehenin irabına da bakarsak o da mazi fiildir. Fethe üzere mebnidir diyoruz arkadaşlar. Hani mazi fiiller lamel fiilinin üzerinde hangi hareke varsa onun üzerine mebni olur. Burada ittecehenin lamel fiili de h. Son harf h'dir. T müenneslik ta'sıdır. O sonradan bitişmiş. Dolayısıyla mazi fiildir. Feth üzeri mebnidir. İrabını bu şekilde yapıyoruz. Es-seyyaretu faildir. Damme ile merfudur. Çünkü müfret isimdir. Nahve mekan zarfıdır. Fetha ile mansuptur. Çünkü müfret bir isimdir. Bakın aynı zamanda muzaftır. Tenvin almamış bakın. El yemini muzafun ileyhtir. Kesra ile mecrurdur. Çünkü o da müfret bir isimdir. Araba sağa doğru yöneldi. Muhasibu şirketi neşitune, şirketin muhasebecileri aktiftirler. Neşitune dinçtirler, aktiftirler. Bu isimle başlıyor arkadaşlar. Muhasibu kelimesi bir isim. Ee, dolayısıyla muhasibu müptedadır. Müptedadır. Vav ile merfudur. Çünkü cem-i müzekker salimdir. Ee, sonundaki nun e, düşmüştür. Çünkü muhasibu kelimesi aynı zamanda muzaftır. Eşşeriketi muzafun ileyhtir. Kesra ile mecrurdur. Çünkü müfret bir isimdir. Neşitune muhasibu müptedasının haberidir. Vav ile merfudur. Çünkü cem-i müzekker salim. Yektubul müdiru tagarira mesaen. Müdür raporları akşamleyin yaz- yazıyor veya yazar. Yektübü, bakın fiille başlıyor bu cümle. Fiil cümlesi. Yektübü fiil, muzari fiildir. Başında nasb cezmedatı olmadığı için damme ile merfudur. El müdiru faildir. E, damme ile merfudur çünkü müfret bir isimdir. Et-tagarira mef'ulün bihtir arkadaşlar. Müdür neyi yazar? Raporları yazar. Mef'ulün bihtir. Fetha ile mansuptur. Çünkü cem'i teksir olan bir ifadedir. Takrir kelimesinin e, çoğuludur arkadaşlar. Daha önce de geçmişti bu takrir kelimesi rapor manasında. Burada da çoğulu gelmiş. Tagarir, takrir, rapor, tagarir, raporlar.
Mesaen ise zaman zarfıdır arkadaşlar. Fetha ile mansuptur. Çünkü müfret bir isimdir. Akşamleyin zaman manası ifade ediyor. Ya'melu fil müsteşfe tabibani mahirani. Hastanede iki becerikli doktor çalışmaktadır veya çalışıyor. Ya'melü fiille başlıyor arkadaşlar. Fiil cümlesi bu. Ya'melü muzari fiildir. Başında nasb cezmedatı olmadığı için damme ile merfudur. Fi harfi cerdir. Sükun üzerine mebnidir. Böyle uzatmalı biten şeyler sükun üzerine mebni oluyor. El müsteşfe harfi cerli isimdir. Elif'in üzerindeki takdiri bir kesra ile mecrurdur. Arkadaşlar bu kelimenin son harfi F değil. F'den sonraki elif. El müsteşfe. Dolayısıyla bu tür isimlere maksur isim diyorduk zaten. Konuyu hatırlarsanız eğer. Maksur isimler her üç harekeyi de e, takdiri olarak alır. Yani var kabul edilir. Yani sonunda bir kesre yok aslında. Ama olması gerekiyor. Başında harf cer olduğu için. Dolayısıyla biz var kabul ediyoruz. E, okumasak da o harekeyi var kabul ediyoruz. Elif'in üzerindeki takdiri kesra ile e, mecrurdur. Çünkü müfret bir isimdir. Tabibani başta yameli fiildi arkadaşlar. Faili burada geldi bakın. Tabibani faildir. Elif ile merfudur. Çünkü tesniyedir. Veya çünkü müsennadır. Öyle de diyebiliriz. Mahirani failin sıfatıdır. Elif ile merfudur. Çünkü tesniyedir. Becerikli iki doktor. Mahir, değil mi? Türkçe'de kullanıyoruz becerikli manasında. Hâzânil muhmilâni len yenceha fil ihtibarati. Hâzâni arkadaşlar bakın yine isimle başlıyor. İsim cümlesi bu dolayısıyla. Hâzâni isim. Dolayısıyla müptedadır. Müptedadır. Elif ile merfudur. Çünkü bu da tesniyedir. Hâzâni müsenna olan bir ifade. Müptedadır. Elif ile merfudur. Çünkü tesniyedir. Çünkü veya çünkü müsennadır. El muhmilani müptedanın bedelidir. O da elif ile merfudur. Çünkü o da tesniyedir. Bu ismi işaretlerden sonra gelen el takılı isimler o ismi işaretlerin bedeli olur arkadaşlar. Dolayısıyla o ismi işaretin irabı neyse ismi işaretten sonra gelen e, el takılı ifadenin irabı da ona tabidir, ona uyar. Yani müptedadır, merfudur. El mühmilani o da müptedaya bedel olduğu için o da merfudur. Len yenceha. Yenceha arkadaşlar lenin irabını yapalım. Len e, nasb harfidir.
Bir harftir dolayısıyla. Sükun üzere mebnidir. İrab'da mahalli yoktur. Yenceha başına nasb edatı gelmiş olan bir muzari fiildir. Nunun hazfi ile mansuptur. Çünkü beş fiildendir. Beş fiilin hatırlarsak arkadaşlar sonu elif nun, vav nun ya da ye nunla biten fiiller. Mesela yencehani, tencehani, yencehune, tencehune, tencehine şeklinde elif nun, vav nun, ye nunla biten fiillere sonu bu şekilde biten fiillere beş fiil diyorduk. Bunların irabı nunun subutuyla merfu olurlar. Nunun düşmesiyle de e, mansup ya da meczum olurlar başındaki harfe göre. Mesela bunun başında len olmasaydı yencehani olacaktı. O zaman diyecektik ki başında nasb cezmedatı yoktur. Nunun subutuyla merfudur diyecektik. Ama başına len gelmiş. Dolayısıyla ne diyoruz? Başına nasb edatı gelmiş bir muzari fiildir. Nunun hasfiyle mansuptur. Çünkü beş fiildendir. Aynı zamanda bu len yenceha arkadaşlar, yenceha fiil, elif içerisinde faildir aynı zamanda. Elif o zamirdir. Elif-ül isneyn. Bu hâzâni müptedaydı ya, hani haber nerede diye sorarsanız eğer, haber bu fiil ve failden oluşan fiil cümlesidir haber ve mahallen merfudur. Hani daha önce de söylemiştik. Bu fiillere iki açıdan bakıyoruz. Bir, tek başına bir fiil olarak bakıyoruz. İşte merfu mu? Başında bir şey yoksa merfu. Başında nasb edatı varsa mansup. Cezm edatı varsa meczum. Muzari fiilse tabi. Bir de bunlara e, eğer başta değil de başta geldiyse sadece merfu, mansup, meczum deyip geçiyoruz ama daha sonra gelmişse bunlar haber olabilir. Yani kânenin haberi olabilir, innenin haberi olabilir. Burada olduğu gibi müptedanın haberi olabilir. O zaman da cümle olarak bakıyoruz bunlara. Cümle olduğu zaman da burada haber cümlesi olmuş ve mahallen merfudur. Ee, bilmem anlatabildim mi? İnşallah bu anlaşılmıştır. Hani tek başına yencaha fiil olarak başındaki len harfinden dolayı mansup, mansup alamette nunun düşmesi, nunun hasfi. Fakat yencaha içerisindeki elifle birlikte fiil ve fail olarak, yani bir cümle olduğu için cümle olarak fiil cümlesi haberdir. Hâzânin haberidir. Yani müptedanın haberidir. Mahallen merfudur diyoruz. Fi harfi cerdir, sükun üzerine mebnidir. El ihtibarati harfi cerli isimdir. Kesre ile mecrurdur. Çünkü e, cem-i müennes salimdir. Adel huccacu, ha ne demekti bu? Hâzânil muhmilâni len yencaha fil ihtibarat. Bu iki ihmalkar sınavlarda başarılı olamayacaklar demek. Adel huccacu ila biladihim mesrurine. Hacılar ülkelerine sevinçli bir şekilde döndüler. El huccac, hac kelimesinin çoğulu arkadaşlar. Cemi teksir. Hac, hacı demek.
A de fiil. Bakın fiil cümlesi bu. El huccacu faildir. Damme ile merfudur çünkü cem'i teksir. İle harfi cerdir. Sükun üzere mebnidir. İrab'da mahalli yoktur. Biladi. Bunu şimdi ikiye bölelim. Biladihim. Önce biladi'yi alalım. Çünkü iki kelimeden oluşuyor. Biladi harfi cerli isimdir. Kesra ile mecrurdur. Çünkü cemi teksirdir. Bu da beled kelimesinin çoğuludur. Aynı zamanda muzaftır. Bakın tenvin almamış. Biladin dememiş. Biladi demiş. Tenvin almadığı için muzaf olduğunu da anlıyoruz. Yani bir kelimenin tenvin almamasının sebebi arkadaşlar ya el takısı vardır başında. Bakın mesela el huccacı bu muzaf değil ama başında el takısı olduğu için tenvin almamış. El takısı yoksa neden tenvin almaz? Ya muzaftır ya da gayrimusarrıflık olma durumu vardır. Belki ondan dolayı tenvin almamış olabilir. Biladi tenvin almadığına göre muzaf burada. Him muzafun ileyhtir. Mahallen mecrurdur. Zamirdir. Sükun üzere mebnidir. Him. Zamirdir. Sükun üzere mebnidir. Mahallen mecrur çünkü muzafun ileyh. Zamirler mebnidir. Mesrurine. Şimdi hacılar ülkelerine döndüler. Nasıl döndüler? Hangi halde döndüler? Mesrurine. Bu da bakın hacıların nasıl, hangi halde döndüklerini anlatıyor. Dolayısıyla haldir bu arkadaşlar. E, cümle ya da şibih cümle olmayan haldir. Yani müfret haldir. E, hal türü olarak. Hal çeşitlerini hatırlarsanız. Mesrurine dolayısıyla şöyle irabını yapıyoruz. Haldir. Ya da müfret haldir. Fark etmez. Haldir. E, y ile mansuptur. Çünkü cem-i müzekker salimdir. Hani şurası kafanızı karıştırmasın. Hem müfret hal dedik hem de cem-i müzekker salim. E, hal türü olma açısından müfret haldir. Yani cümle ya da şibih cümle olmayan hale biz müfret hal diyoruz ya, o anlamda müfrettir yani. Ama kelime türü olarak bu tabii ki cem müzekker salim olduğu için y ile mansup olmuştur. Haldir. Y ile mansuptur çünkü cem-i müzekker salimdir. Câe ilel hafli tis'ûne taliben. Törene doksan öğrenci geldi. Câe fiil. Mazi fiildir. Fetha üzere mebnidir. Bitti. İle harfi cerdir. Sükun üzere mebnidir. İrab'da mahalli yoktur. El hafli harfi cerli isimdir. Kesra ile mecrurdur. Çünkü müfret bir isimdir. Tis'une faildir arkadaşlar. Câe'nin faili. E, tis'une faildir. Vav ile merfudur. Çünkü cem müzekker salime mülhaktır. Direkt cem müzekker salimdir de diyebilirsiniz ama mülhak ifadesi de kullanılıyor. Yani mülhak o biraz uzun onu anlatması ama direkt cem müzekker salim denmesinde bir sakınca yok.
Taliben de temyizdir. Tis'une'den sonra gelmiş. Çünkü doksan dediğimizde doksan ne? doksan kitap, doksan ağaç, doksan öğrenci. Burada doksan kelimesinin ne olduğunu e, ayırt ettiği için, açıkladığı için bu da temyizdir arkadaşlar. E, Dolayısıyla fetha ile mansuptur. Çünkü müfret bir ifadedir. Şimdi arka sayfaya geçiyoruz. Matuf, <clears throat> matuf ve matufun aleyhin altlarını çizerek sonlarını harekeleyiniz demiş arkadaşlar bu alıştırmada. Yani atıf konusuyla alakalı bir alıştırma. İşteraytü minel mektebeti, kütüphaneden veya kırtasiyeden manasına da gelir bu. Kütüphane veya kırtasiye. Burada satın aldım dediğine göre kırtasiyedir bu veya kitapçı. Kırtasiyeden, kitapçıdan satın aldım. Galemen ve defteran. Bir kalem, şey galemen ve mistaraten pardon. Bir kalem ve bir cetvel satın aldım. Kırtasiye diyelim. En güzel o olacak anlam olarak. Bu iştaraytu, bu fiil cümlesi arkadaşlar. Fiille başlıyor. İştaray kısmı fiil. Mazi fiildir. Sükun üzeri mebnidir. Çünkü son harfi y. Y'nin üzerinde de sükun var. Mazi fiil son harfin üzerinde hangi hareke varsa onun üzerine mebnidir. Tü faildir. Mahallen merfudur. Çünkü zamir ya. Tü zamirdir. Damme üzere mebnidir. O dammesi değişmez onun. Merfu olduğu için o dammeyi almış değil. O ben manasını ifade etmek için damme almış. İşteray te dese t de merfu olur. O da faildir çünkü. O zaman da sen manasına gelir. Min harfi cerdir. Sükun üzere mebnidir. İrab'da mahalli yoktur. El mektebeti harfi cerli isimdir. Kesra ile mecrurdur. Çünkü müfret bir isimdir. Galemen arkadaşlar bakın burada galemen kelimesi iştaraytü fiil faildi. Bu neye ihtiyaç duyuyor? Mef'ulün bihe ihtiyaç duyuyor. Ben satın aldım. Ne satın aldım? Galemen. Bir kalem ve bir cetvel ve mistaraten. Galemen mef'ulün bihtir. Fetha ile mansuptur. Ve burada e, müfret bir isimdir. Müfret bir isim olduğu için fetha ile mansup. Ve burada matufun aleyh olmuş arkadaşlar. E, çünkü biz e, vava atıf harfi diyorduk. Atıf harfinden önceki isme matufun aleyh, atıf harfinden sonra gelen isme de e, ve matufun aleyhe atfedilen kelimeye de matuf adını veriyorduk. Galemen matufun aleyh, mistaraten matuftur burada. E, vav atıf harfidir. Fetha üzere mebnidir. İrab'da mahalli yoktur. Mistaraten galemen kelimesine matuftur.
Matuftur. Fetha ile mansuptur. Çünkü müfret bir isimdir. Ya da şöyle diyelim isterseniz. Mef'ulün bihe matuftur. Hah, böyle daha doğru olacak. Mef'ulün bihe matuftur. Fetha ile mansuptur. Çünkü müfret bir isimdir. Mistaraten kelimesinin irabı da bu şekilde. Dehaler raisu, başkan girdi. Thümme sahafiyyüne, sonra gazeteciler, ile saleti, salona. Salona önce başkan, arkasından da bir süre sonra da gazeteciler girdi. Bu da bir fiil cümlesi. Dehale fiil, er-raisu fail. Er-raisu faildir. Damme ile merfudur. Çünkü müfret bir isimdir. Aynı zamanda burada matufun aleyh olmuş. Çünkü kendisine atfedilen bir kelime var. Thümme atıf harfidir. Fetha üzere mebnidir. İrab'da mahalli yoktur. Es-sahafiyyune arkadaşlar, es-sahafiyyune faile matuftur. Vav ile merfudur. Çünkü cem-i müzekker salimdir. Testati'u en testemi'a ilel muhadarati ve tuseccileha. İsimler isimlere atfedilir arkadaşlar. Fiiller de fiillere atfedilir. Böyle bir durum var. Burada fiilin fiile atfı söz konusu. Testati'u, bu da bir fiil aslında. Baştaki de bir fiil cümlesi. Yine fiille başlamış. Testati'u, sen yapabilirsin. En testemi'a, dinleyebilirsin. İlel muhadarati, konferansı dinleyebilirsin. Ve tüseccileha, ve onu kaydedebilirsin. Testati'u muzari fiildir. Başında nasb cezm edatı olmadığı için testati'u, bakın damme ile merfudur. Muzari fiildir. Başında nasb cezm edatı olmayan bir muzari fiildir. Damme ile merfudur. En mastar harfidir. Sükun üzere mebnidir. Testemi'a başına nasb edatı gelmiş bir muzari fiildir. Fetha ile mansuptur. Tüseccile de arkadaşlar e, mansup bir muzariye, yani testemiye mansup bir muzaridir. Mansup bir muzariye matuftur. Fetha ile mansuptur. Bakın en hem bunu hem de bunu nasb etmiş oldu atıf yoluyla. Testemiya'yı doğrudan nasb etti. Tüseccile'yi de atıf harfi vasıtasıyla nasb etmiş oldu. Burada en harfi.